TEKNOFEST bu yıl önceki yıllara göre çok daha yoğun ilgiyle ve kapsamı da çok genişlemiş bir şekilde gerçekleşti. 1 milyon 100 bin projenin yarışmalara katılmış olması gerçekten ülkemiz adına, ülkemizin geleceği adına büyük umut verici. Biz de üniversite olarak bu yıl ilk defa Teknofest'te paydaş üniversite olarak katıldık. Ve ilk katıldığımız yılda da Tarım Teknolojileri Kümelenmesi bölümünde Boğaziçi Üniversitesi ve Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'ne özel yer ayrıldı. Buradaki bize özel yer ayrılmasının sebebi aslında uzun zamandır tarım ve hayvancılık teknolojileri alanında yürütmüş olduğumuz çalışmaların sergilenmeye değer ve o kümelenmenin içerisinde yer almaya değer olmasından kaynaklanıyor. Tabii bu stand diğer üniversitelerin bulunduğu standlardan ayrı bir bölüm ve ilk defa açılan özel bir bölüm olduğu için de gerek vatandaşlar, gençler, çocuklar nazarında gerekse devlet bürokrasisi nazarında çok ilgi gördü. Cumhurbaşkanı Yardımcımız, Sanayi Bakanımız, Tarım Bakanımız, Cumhurbaşkanı İletişim Başkanımız başta olmak üzere birçok kişi, önemli isim bu standı ziyaret etti. Ve bu standı ziyaretleri sırasında da hepsi Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nin çalışmalarını yerinde görme imkanı oldu. Bunların başında işte otonom tarla robotundan tutun da hayvan hastalıklarıyla mücadele konusunda geliştirdiğimiz ürünler. Diğer taraftan embriyo konusunda Türkiye'de yerli embriyo üretme ruhsatı olan tek üniversite olarak orada yer almamız ciddi anlamda beğeni topladı. Daha sonra Sayın Bakanlarımızın yapmış olduğu değerlendirmelerde de üniversitemizin bu çalışmalarını bizzat zikretmiş olmaları açıkçası hem üniversitemiz adına hem de bu projelere emek veren kıymetli hocalarımız adına oldukça mutluluk verici oldu. Ben Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nin bundan sonraki yıllarda Teknofest'te çok daha güçlü ve çok daha etkili bir katılımcı olarak pozisyonunu güçlendirerek devam edeceğini düşünüyorum. Önümüzdeki yıl için bu yılki tecrübelerimizden yola çıkarak önümüzdeki yıl için çok daha iyi hazırlanacağız. Çok daha etkili, çok daha fazla ziyaretçiyi çekecek bir stand oluşturmak niyetindeyiz. Gerçekten TEKNOFEST ortamını gördüğünüzde o binlerce, yüz binlerce, milyonlarca insanın o festival alanındaki kalabalığını görünce, gençlerin heyecanı görünce ülke adına gururlanmamak, umutlanmamak elde değil. Bazen ülkenin kısır yerel gündemlerin içerisinde boğulduğumuzu bazen hissetsek de oraya gittiğimizde gerçekten ülkemiz için umutlandık. Bu sene dikkat çeken Teknofest'te başka bir husus da şuydu. TEKNOFEST deyince havacılık ve uzay teknolojileri, uçaklar, İHA'lar, SİHA'lar hep dikkat çekiyor. Bu yıl birçok alanda, örneğin sağlık alanında yapay zeka, tarım teknolojileri, Yine nükleer enerji konularında farklı kategorilerde yeni yarışma başlıkları da açılmıştı ve burada da ciddi çalışmalar yapılmış. Bizim tarım teknolojileri kategorisinde de şunu gördük. Türkiye'de artık tarımsal üretimle uğraşan insanların, kırsaldaki insanların yaş ortalamasının giderek yükseldiğini görüyoruz. Yeni neslin bu alana ilgi göstermediğini, dolayısıyla tarımsal üretimin riskli hale geldiğini, gıda arzının riskli hale geldiğini hep konuşuyorduk. Bu tarım teknolojilerini gördükten sonra gençlerin tarıma ciddi bir ilgisi olduğunu, oluştuğunu görüyoruz. Çünkü yeni nesil artık robotlarla bu işin yapılabileceğini, tabletten, bilgisayardan çiftliklerin yönetebileceği bir alan olarak bunu gördükleri için ilgileri çok daha fazla arttı. Biz de klasik tarım sektörü deyince işte çizmeyi, tulumu giyip tarlada çalışmanız ya da çiftlikte çalışmanız şeklinde algılandığı için buraya biraz gençlerin ilgisi azdı ve mesafeli duruyorlardı. Ama tarım teknolojilerindeki gelişmeyi görünce yapay zekadan tutun da işte sağım robotlarına, gübre yönetim sistemlerine kadar, kimliklendirme sistemine kadar, otonom bahçe robotları, tarla robotlarına kadar birçok alandaki teknolojinin bu alana nasıl nüfuz ettiğini ve bu alanın tam da merkezinde yeni nesil teknolojilerin olduğunu gören gençlerin ciddi anlamda bu alana ilgisi oluştu. Bu yönüyle de Türkiye'nin aslında Sayın Sanayi Bakanımız da konuşmalarında, röportajlarında üniversitemizin çalışmalarına özel olarak vurgu yaparak bahsettiği gibi sadece havacılık ve uzay teknolojilerinde değil, hemen hemen bütün alanlarda Türkiye kendi bağımsızlık hikayesini yazmaya başladı. Biz de nacizane üniversitemizin bir misyon üniversitesi olması hasebiyle tarım ve hayvancılık tarafındaki çalışmalara da güçlü bir şekilde katkı sunmaya çalışıyoruz. Ve burada TEKNOFEST gibi önemli bir organizasyonda Boğaziçi Üniversitesi ile sadece bizim üniversitemizin yer almış olması da bu katkımızın doğru yolda ilerlediğini, bu çabamızın doğru yolda ilerlediğini bize göstermiş oldu. Bundan dolayı da çok mutluyuz. Bütün emek veren hocalarımıza, bu işe gönül veren, gece gündüz çalışan, yine Teknofest'te bütün hocalarımız projelerinin başında 16 tane proje orada sergiledik. Her projenin yürütücüsü hocalarımız ekipleriyle birlikte orada 4 gün 5 gün boyunca hiç ayrılmadan ürünlerini gururla sergilediler, anlattılar. Bu gerçekten çok mutluluk verici ve gurur verici bir şey. Üniversitemizin geleceği adına da son derece umut verici. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'nin önümüzdeki dönemlerde bu alanlar ve başka alanlardaki başarılarını yükselerek devam etmesini temenni ediyorum. Çok ilginç buldu çünkü embriyonun ne olduğunu birçok kişi bilmiyor. Orada mikroskop ortamında Döllenmiş yumurtayı, laboratuvar ortamında döllenmiş yumurtayı gördüklerinde çok ilgilerini çekti ve gelen herkes o mikroskopa bakmak istedi. İşte 7 günlük buzağı bu tüpün içerisinde şeklinde anlatıldığı zaman da özellikle çok ilgi uyandırıcıydı. Biz bunu tabii şöyle de anlattık. Bugün Türkiye'nin yüksek genetik özellikli hayvan konusunda ithalatçı olduğunu biliyoruz. Tarım ve hayvancılıktaki ana problemlerden, çiftçinin para kazanamamasındaki ana neden verimsizlik ya da yeterli verimliliğe ulaşamamış olmak. Hayvancılık tarafında bizim uzun yıllar çalıştığımız konu da buydu. Bugün aynı girdi maliyetleriyle, hemen hemen aynı girdi maliyetleriyle bugün aldığımız verimin neredeyse iki katını almak mümkün. Bunu biz kendi üniversitemizin çiftliğinde deneyimledik zaten, uyguluyoruz ve sonuçlarını da alıyoruz. Bu yurt dışından ithal ettiğiniz bir yüksek genetik özellikli bir hayvandan hayatı boyunca 4-5 tane yavru alarak çoğaltabilecekken bu teknolojiyle 60, 70, 80, 100 adete kadar çoğaltmak mümkün. Aynı genetikten, yüksek genetikli hayvandan çoğaltmak mümkün. Tabii ki bu da bizim ithalatçı konumdan çıkıp artık içeride üretim yapıp hatta bu anlamda ihracatçı bir noktaya taşımamızı da sağlayacak. Bunun başka bir önemli tarafı da şu. Malum Türkiye su krizi tehdidi altında olan ülkelerden bir tanesi. Su problemi hemen hemen her yerde var. Büyükbaş hayvancılık demek ve yüksek verim demek aynı zamanda yüksek su tüketimi demek. İşte burada da daha fazla hayvanı beslemek yerine aynı girdiyle ya da daha az girdiyle daha az hayvanı besleyerek aynı ihtiyacımız olan ürünü elde etmek için embriyo teknolojileri olmazsa olmaz teknoloji ve bu konuda da üniversitemiz öncü çalışmaları yapıyor. Bu çalışmaları özellikle duyan ve orada takdim ettiğimiz kişilerin ne kadar önemli bir konu olduğunu da onların da vurguladığını şahit olduk. Teknofest'te yaklaşık 40-50 başlık var. Bunlardan bir tanesi tarım tarafı. Tabii Teknofest'e gittiği zaman o kalabalığın içerisinde bazen bu havacılık ve uzay teknolojilerinin yanısında bu tür çalışmalar bazen gölgede kalabiliyor. Biz High Tech Fest'i Hayvancılık Teknolojileri Festivali diye başlattık. Bu yıl Hayvancılık, Tarım ve Gıda Teknolojileri diye kapsamı genişlettik. Bu sene yapacağımız etkinlikte Türkiye'nin farklı yerlerinden 100 civarında proje geldi. Bunlardan ön elemeden bir kısmı elendi ve finale kalan projeleri 16-18 Ekim'de burada sunacaklar. Şunu yapıyoruz aslında. Türkiye'de bizim bilmediğimiz ya da sektörde birçok kişinin birbirinden habersiz bir şekilde yapmış olduğu çalışmaları bir araya getiriyoruz. Burada bunları sergileme ve anlatma ortamı oluşturuyoruz. Hightech Fest'in önemli bir fonksiyonu da şu. Aynı zamanda sektörden de bu işe yatırım yapan, bu işe ilgi duyan firmaları da davet ediyoruz ki bu yeni projelerle onları buluşturuyoruz. Bu aslında bir nevi melek yatırımcı buluşması.
Geçtiğimiz sene 2 yıl önce yaptığımız High Tech Fest'te birkaç tane finale kalan projemizin bu şekilde yatırım aldığını gördük. Bu yılda ben çok daha fazlasını bekliyorum. Bazı projelerin özellikle ticari potansiyeli, sahada ticarileşme şansı yüksek projelerin yatırım alacağına şahit olacağız. Biz de üniversite olarak bu işe bir zemin hazırlamış oluyoruz. Bundan dolayı da çok mutluyuz tabii ki. Orada bir üniversite öğrencisi işte hayvanlarda hastalık takibiyle ilgili bir yazılım ya da bir çözüm geliştirmiş. Bunu gelip orada anlatıyor. Belki bunun daha üzerinde çalışılması gerekiyor ama fikir olarak ve yakaladığı nokta olarak çok kıymetliyse sektör hemen onu alıp ona yatırımcı oluyor ve o işi artık sektöre kazandırmış oluyoruz. Muhtemelen de bizim ithalatçı olduğumuz bir ürün oluyor çoğunlukla. Bu yönü çok kıymetli. Buradaki vizyonumuz şu. Bunu TEKNOFEST yönetimiyle de T3 Vakfı'yla da görüştük. Belki tarım teknolojileri kategorisinin bir ön finali gibi buradan projeler geçtikten sonra bunu çok daha güçlü projelerin TEKNOFEST'te, büyük TEKNOFEST'te katılmasını sağlayabilir miyiz üzerine çalışıyoruz. Bu henüz kesin değil ama bu seneki tecrübemizi edindikten sonra 16-18 Ekim'de bu organizasyonu gerçekleştirdikten sonra artık önümüzdeki yıl bunu Teknofest'le nasıl entegre edebiliriz ya da biz bunu daha farklı şekillerde nasıl yapabiliriz'i oturup çalışacağız. Bu gelişerek devam edecek diye umut ediyorum.